Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha karşınızdayım arkadaşlar. Yeni attığım videoyu yorum yaptı Android Cehennemi. Android Cehennemi arka plan müziği nasıl yapıyorsun diye sordu bana, videosunu çek dedi. Ben de tamam kabul ettim. Videosunu çek dedi bana, gösterdi. İlk önce o programı indiriyoruz. Play Store'a girip Video Show yazıyoruz. Video Show yazdıktan sonra ilk en baştaki birinci sıradakini yüklüyoruz. Yükledikten sonra açın. Şöyle açalım. Açtıktan sonra video düzenleme, fotoğraf videosu falan var. Video düzenlemeye tıklıyoruz. Bir video seçiyoruz. Başla diyoruz. Aşağıdaki başla butonuna basıyoruz. Başladıktan sonra tema, süre, müzik var. Müziğe basıyoruz. Buradaki müziklerden birini seçiyoruz. Şöyle sesi çok açık. Mesela şu müzik. Ya da şu müzik. Böyle müziklerden birini seçtikten sonra müzik ele diyoruz. Müzik ele dedikten sonra müziğin sesini ayarlıyoruz. Videoya göre kısıyoruz ya da yükseltiyoruz, kısıyoruz, yükseltiyoruz. Kıstıktan ya da yükselttikten sonra, yani müziğin sesini ayarladıktan sonra yukarıdaki ok işaretine, kırmızı ok işaretine basıyoruz. İşliyor diyor. Hemen işlesin, kısa bir video olduğu için. İşleme ilerliyor diyor. İlerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Evet. Gördüğünüz gibi işleme bitti. Arkadaşlar vermiyorum lan. Vermiyorum lan. Ne yapacağım? 5 yıldız değil, 2 yıldız. Şaka şaka. En az 3 yıldız arkadaşlar bu uygulama. Hemen galeriden bakalım. Bir Mobizen var, bir video show var. Video show'dur. Mobizen'i silelim. Video show'a bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar işlemiş ve yapmış. Video arka plan müziği yapmış. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.